Videolarda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu YouTube kanalında sizlerden gelen talepler doğrultusunda dijital varlıklarla ilişkileri olan konuları doğru düzgün incelemeye çalışıyorum. Eğer sizin de bu kanalda incelenmesini istediğiniz bir proje varsa yine bu YouTube kanalındaki YouTube içeriği merkeziyetsiz oylama uygulaması videosunu izlemenizi öneririm. Eğer bu videoyu izlemek istemiyorsanız ve oylama uygulamasına katılmak istemiyorsanız yine videoların altına talep ettiğiniz projenin ismini yazarsanız bizler sizler için o projeleri bu oylama uygulamasına ilave ediyoruz. Kendilerine sıra geldiğinde de videolarını hazırlamaya çalışıyoruz. Yine bu oylama uygulamasına göre bu videonun konusu Flux. Bundan bir sonraki videonun konusu da Star Atlas olacaktır. Hemen Flux projesine gelelim. Benim bu videoyu hazırladığım esnada Flux 150. sırada ve yaklaşık 290 milyon dolar market cap'e sahip. Hemen web sitesine girerek sloganına bakarak ne olduğunu anlamaya çalışalım. Web sitesine girdiğimizde karşımıza çıkan sloganda merkeziyetsiz Web 3, gelecek nesil, hesaplamalı ağ gibi bir yazı çıkıyor karşımıza. Slogan birazcık değişik. Altında bir açıklama var. Altındaki açıklamada da aslında tam olarak ne oldu anlaşılamıyor. Merkeziyetsiz bulut altyapısı diyor. Basitçe tasarımınızı yapın, yönetin, uygulamanızı yerleştirin. Aynı anda birden çok sunucuya yerleştirin şeklinde açıklamalar var. Aslında projenin tam olarak ne olduğu anlaşılamıyor. Yukarıda da yine merkeziyetsiz bulut altyapısı yazmış. Ben bu projenin ne olduğunu anlayabilmek için white paper'ını okumak zorunda kaldım. Bu projenin web sitesinde de linklerde de bir karmaşıklık var. Anlatımda da birazcık bir karmaşıklık var. White paper'ını okuduktan sonra bile %100 her şeyini anladım diyemeyeceğim. Dış kaynaklardan da araştırma yaptıktan sonra ve kendine ait bir blockchain olduğu için onu da biraz anlamaya çalıştıktan sonra ne olduğunu anlayabildim. Şimdi buradaki slogan aslında projenin tam olarak ne olduğunu değil de nasıl kullanıldığını, neler yapabileceğinizi anlatarak projeyi sunmaya çalışmış. Aslında sahip olduğu altyapıyı direkt ön yüze çıkartmak istememiş. Birazcık daha detaylı bakacağız az sonra ama temel olarak Flux bir smart contract platform, yani Ethereum gibi, Binance Smart Chain gibi, Tron gibi, AVAX gibi smart contract platform alanında bir proje ve kendine ait bir blockchain'i var. Fakat son videolarda sıklıkla <laughs> karşılaştığımız blockchain'lerden birazcık daha farklı. Proof of Stake yapısına sahip değil Flux. Flux, Bitcoin'in sahip olduğu Proof of Work altyapısına sahip. Bunun birazcık değişiği sadece. Şimdilik bu kadar bilelim. Az sonra birazcık zaten detaylarına girmeye çalışacağız. Hemen kaynak kontrolüne başlayalım. Toplam kaynak CoinGecko üzerinde 440 milyon görünüyor. Sirkülasyon kaynağımızda 257 milyon görünüyor. Tarayıcılara geldiğimiz zaman zaten Run on Flux'ı gördüğümüz için kendine ait bir blockchain'i olduğunu anlıyoruz. Tarayıcıya geldiğimiz zaman yukarıda hoş bir link var. Statistics. Bunun altına girdiğiniz zaman çeşitli grafiklerle güzel istatistikler var. İsterseniz inceleyebilirsiniz. Hemen aşağıda yine sirkülasyon kaynağı 257 milyon olarak tarayıcının üzerinde de görünüyor. Ama biz yine de bunu bir kontrol edelim. Yanında bir view chart var. View chart'a bastığımız zaman Grafik üzerinde 381 milyon aslında sirkülasyon kaynağı olduğunu görüyoruz. Neden 257 milyon yazmış? Aslında Flux bunu birazcık manuel bir hesapla sunmaya çalışmış. Biz yine burada yukarıdan Rich List'e basarak cüzdanlardan elinde en çok coin tutan cüzdanın ne yaptığını anlamaya çalışalım. 184 milyonluk bir cüzdan var en üstte. Flux Swap Pool olarak görünüyor. Aslında swap havuzu için ayrılmış ama bu cüzdanı tıklayıp incelerseniz çok uzun aralıklarla işlem yaptığını göreceksiniz. O yüzden bu cüzdanı aslında sirkülasyona dahil etmek çok da mantıklı değil. 381 milyondan bu cüzdanı çıkartmak gerekiyor. 381'den 184'ü çıkartırsak karşımıza 197 milyon gibi bir rakam çıkıyor. Yani aslında sirkülasyon kaynağımız 197 milyon civarında varsayılabilir. Alttaki diğer cüzdanlara girip ince ayar yapmıyorum. 197 milyon biz bulduk. 257 milyon onlar rapor etmişler. Aşağı yukarı 220 milyon gibi bir sirkülasyon kaynağı olduğunu varsayabiliriz. Yani %50 kadar bir sirkülasyon kaynağımız var. Hemen grafiğine gelelim. Gördüğünüz üzere CoinGecko 2018 Ağustos yılında girmiş 4 yıllık bir grafik. Konsolidasyonunu tamamlamaya yaklaşmış bir grafik çünkü 4 yılı devirmiş. Normalde 3 yıl ve 3 yıldan fazlası konsolidasyonunu devirmeye yakın grafikler olarak sayılabilir. Ama sirkülasyon kaynağımız hala %50'lerde olduğu için konsolidasyonumuzu tamamen tamamlamaya birazcık daha vaktimiz var ama çok da fazla vaktimiz yok. Yani %60'lara %70'lere geldiği zaman sirkülasyon kaynağı 4 yıllık bir grafik konsolidasyonu tamamlamaya çok yaklaşmış duruma gelir. Konsolidasyonu tamamlama konusu ne? Şu: alan almış, satan satmış, 4 yıl boyunca proje varlığını sürdürmeyi başarmış, kaynak dağılımında belli bir olgunluğa ulaşmış. O noktadan sonra gelecek kriptodaki genel bir boğa bu projeyi de çok yüksek sıçramalara götürebilir. Ki zaten gördüğünüz üzere son dönemdeki düşüşlerden sonra son geçtiğimiz birkaç günlük artışta yüksek bir tepki vermiş, kendini birazcık belli ediyor o yönden. Aşağı gelelim, borsalara bakalım. Borsalara baktığımız zaman gördüğünüz üzere Binance, Gate.io ve KuCoin gibi olmak üzere, başta olmak üzere büyük hacimli borsalarda listeli ve hepsi yeşil yanıyor. Borsalarda çok büyük sıkıntısı yok. Detaylara girmeden önce hızlı bir özet geçelim. Kaynak dağılımımızda orta düşük bir riskimiz var. Grafiğimizde düşük bir riskimiz var. Borsalarda da düşük bir riskimiz var. Aslında borsalarda hiç riskimiz yok demek isterdim ama Flux kendine ait blockchain'inde devrimsel nitelikte bazı değişiklikler yapmak zorunda. Projede bazı çatlaklar oluşabilme ihtimali olduğunu gördüm incelerken. O yüzden çok çok az da olsa borsalarda risk var demek durumundayım. Ama ben böyle söyleyince de hani projenin altı çok sağlam değilmiş gibi düşünmeyin. Az sonra derinlerine girdiğimiz zaman projenin altında aslında birçok şey olduğunu göreceksiniz. Boş değil, dop dolu bir proje ama var olan bu Proof of Work blockchain altyapısıyla alakalı ciddi değişiklikler yapmazsa Yakın zamanda rakiplerinden çok geride kalma ihtimali olduğunu düşünüyorum. Hemen detaylarına girelim. Çok önemli değil şu anda onun. En sonda bahsedebiliriz. GitHub'a bastığımız zaman yaklaşık 53 tane paylaşım olduğunu ve bu 53 paylaşımdan 20 tanesinin sürekli güncellendiğini ve 5-10 tanesinin de çok sık güncellendiğini görebilirsiniz. Bu çok pozitif bir veri. Proof of Work bir blockchain'in altyapısında bu kadar çok çalışma olması gerçekten önemli, iyi bir puan. Twitter'a geldiğimizde yaklaşık 110K takipçi olduğunu görüyoruz. 150. sırada olan bir proje için aşağı yukarı normal bir rakam. Eğer projeyle ilgileniyorsanız paylaşımları Twitter'dan takip edebilirsiniz. Tarayıcı az önce girmiştik zaten. Proof of Work olan bir blockchain'e göre standart ve olması gereken bütün butonları barındıran bir tarayıcı. Az önce bastığım üzere istatistik kısmı da var. Burada da birçok veri görünebiliyor. Proof of Work olduğu için zaten blockchain çok daha fazlasını beklememek lazım. Standart bir tarayıcı, her şey var. Web sitesine geldiğimiz zaman iki tane web sitesi olduğunu görüyoruz. Bir tanesi Run on Flux, bir tanesi de Zelcore.io. Zelcore ismi zaten Zel'den geliyor. Projenin ismi eskiden Zel'miş. Ondan sonra Flux olmuş. Zel olduğu dönemlerde geliştirdikleri bir uygulama, cep telefonu uygulaması olarak da kullanılıyor. Bilgisayara da indirebiliyorsunuz. Zelcore diye bir uygulamaları var. Bu uygulama merkezli bir uygulama ama merkezsiz sistemlerle de entegre olup çalışabilen bir uygulama. Bu uygulama geçmişten beri bu projede var, çalışıyor ve geliştirilmeye devam ediyor. Bu uygulamanın linki ana site olan Run on Flux.io sitesinde de olduğu için şimdilik buna tıklamıyorum. Bunu en son tıklayacağım. Şimdi web sitesine tekrar gelelim. Geçtiğimiz son videolarda blockchain'lerin yapılarının nasıl çalıştığını şemalarla anlatmaya çalışmıştım. Şimdi Flux'ınkinde çok fazla aşırı anlatacak bir şey yok. Ama ne olduğunu anlamak için yine de çizelim bunları ve anlatmaya çalışalım. Bildiğiniz üzere Bitcoin'in bir Proof of Work sistemi var. Ve onun dışında Proof of Stake sistemler şu ara zaten çok moda biliyorsunuz. Nominated Proof of Stake, Delegated Proof of Stake, Kadena'nın kendi sistemi var, Mina'nın kendi sistemi var. Bu sistemlerin hepsi aslında neleri çözmeye çalışıyorlar? Hız yüksek yapmaya çalışıyorlar, komisyon düşük yapmaya çalışıyorlar ve aynı zamanda merkeziyetsizlikten de çok fazla ödün vermek istemiyorlar. %50'nin altına çok da düşmek istemiyorlar. Şimdi bizim Flux'ın durumu nedir? Bu videodaki konumuz, çok güzel yazdım. Flux'ımızda Proof of Work bir Bitcoin'e benzer blockchain altyapısına sahip. Yani Bitcoin'inkinin zamanında bundan 5 yıl önce, 6 yıl önce forkladıktan sonra belli başlı değişiklikler yaparak Flux'a ait bir hash algoritm oluşturarak Proof of Work bir blockchain'i oluşturmuşlar.
Kendi oluşturdukları hash algoritm sayesinde Bitcoin'e göre hız daha yüksek ve komisyon daha düşük. Ama Proof of Stake ve Kadena'nın, Mina'nın ve benzer projelerin şu anda yaptığı sistemlere göre hızı daha yüksek ve komisyonu daha düşük diyemiyoruz. Çünkü bir Proof of Work blockchain olduğu için gidebileceği bir limit var. Bu limiti zorlayabildiği kadar zorlamış. Bunu zorlarken kendisine başvurarak madenci makineler kiralayabildiğiniz de bir sistem oluşturmuş. Yani kendi hash algoritmasının değişikliğinin yanı sıra madenci makineleri de birazcık kendi kontrolünde tutarak altyapıyı doğru oturtup hız ve komisyonda birazcık daha iyi noktalara gelmeye çalışmış. Ama tabii ki geldiği nokta yine bu sistemlerle baş edebilecek bir durumda değil. Fakat Flux'ın en büyük artısı ne? Merkeziyetsizlikte bu sistemler %50 %60'larda kalırken Flux %90'larda kalabiliyor. Merkeziyetsizliği oldukça yüksek. Bu kadar anladıktan sonra hızlı bir şekilde ilerlemeye çalışalım. Şimdi web sitesinde birçok link karmaşası var. Anlatım karmaşası da var bu projede. Linklerin isimleri farklı farklı olmasına rağmen aynı sayfaya yönlendiriyor hep. O yüzden sitenin en aşağı kısmına gelene kadar linklerin hiçbirine tıklamayacağım. En alttaki menüde zaten her şey var. Fakat temel olarak Flux web sitesinde 6 temel done var. Bu 6 temel done üzerinde dönüyor bütün proje. Bunu anlatmak durumunda kalıyorum çünkü aşağıya doğru indikçe linkler kafamızı karıştıracak. Bu 6 şeyi anlamaya çalışalım. Birincisi, Flux'ın üzerinde uygulama hazırlayabiliyoruz. Uygulama hazırlamak için gerekli bilgileri alabileceğimiz ve hazırlayıp deploy edebileceğimiz link burada. Ve bu linkin arkasındaki her şey çalışıyor. İnceleyebilirsiniz. Flux madenciliği yapmak için bir makine kiralamak istiyorsanız, detayları öğrenmek istiyorsanız uygun link burada ve bu linkin altındaki de her şey çalışıyor. Girip inceleyebilirsiniz. Eğer kendi bilgisayarınızda ekran kartınızı kullanarak madencilik yapmak istiyorsanız da bu linki tıklayarak detayları öğrenebilirsiniz ve madencilik yapabilirsiniz. Bunlar çalışıyor. Bunların dışında 4. donemiz bizim Explorer'ımız. Zaten Explorer'ımıza az önce bakmıştık. Ana donelerden bir tanesi olduğu için onu da buraya yazdım. 5. donemiz Dashboard. Dashboard dediğimiz bir web sayfası düşünün. Flux'la ilgili önemli olan verilerin hepsinin otomatik olarak izlenebildiği ve bazı konulara müdahale edilebildiği bir arayüz hazırlanmış. Onun linki sayfanın en aşağısında, sırası geldiği zaman ona geçeceğiz. Bir de son 6. donemiz, en büyük donemiz Zelcore. Zelcore'da az önce söylediğim üzere yan web site, geçmişten bu yana kadar gelen uygulama.
O uygulamanın linki sitenin her yerinde var ama biz yine en aşağı sırası geldiği zaman tıklayacağız. 6 ana doneden oluşuyor. Bunun yanındaki her şey yan olarak düşünülebilir. Hızlı bir şekilde şimdi aşağıya doğru gelmeye çalışalım. Zaten buradaki linklerden bahsettik. Partnerlerimiz merkeziyetsizlik, merkeziyetsizlikleri ön planda olduğu için bunu bastıra bastıra söylüyorlar. Uygulama oluşturmak istiyorsanız yine buraya tıklayabilirsiniz. Yukarıdaki linkle aynı. Aşağı geldiğimiz zaman şu anda Flux üzerinde çalışan uygulamalar diye bir bölüm var. Şurada ve hemen altında. Yine en aşağıda dashboard'a geldiğimiz zaman zaten dashboard üzerinde bunları göreceğimiz için şimdi tıklamıyorum. Oraya geldiğimiz zaman inceleyelim. Flux blockchain'in üzerinde çalışan uygulamalar olması beni oldukça heyecanlandırmıştı. Dashboard'a girdiğimiz zaman nasıl bir senaryo karşımıza çıkıyor onu göreceğiz az sonra. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman yine uygulama geliştirmek istiyorsanız bunu tıklayarak detaylarını öğrenebilirsiniz ve uygulamanızı yerleştirebilirsiniz. Dashboard dediğim şey en aşağı geldiği zaman tıklayacağız. Arayüzü bu şekilde bir şey ve az önce söylediğim gibi Flux üzerindeki verileri görebiliyoruz ve müdahale edebiliyoruz bazı şeylere. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman Flux blockchain özellikleri yazıyor işte. Hızlıdır, merkeziyetsizdir, ölçeklendirilebilir ödülleri var, global diyor. Aşağı bir harita konmuş. Haritada dünyanın her tarafında madenciliği yapılıyor. Yani merkeziyetsiz diyor. Altında bir link var. Tıkladığımız zaman dashboard'a gidiyor. Dashboard'da az sonra bu haritayı fiziki olarak çalışır halde göreceğiz. Buradaki sadece bir gösteriş. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman Flux blockchain'in madenci makinesini kurmak istiyorsanız karşınıza seçenekler çıkıyor. Tabii Flux üzerinden kiralıyorsunuz bunları ve ne kadar Flux vererek kiralıyorsunuz ve getirisi aşağı yukarı ne kadar olur diye açıklamaları var. Şu en sağ taraftaki Run a Flux Node'a tıkladığınız zaman o sayfaya yönleniyor. Yine yukarıdaki linkle aynı yere yönleniyor ve detayları öğrenip kiralama yapabiliyorsunuz. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman Flux Blockchain ile alakalı temel bilgiler var. Az önce söylediğim gibi Bitcoin'den fork olduktan sonra birçok değişikliğe uğramış ve kendileri Zelhash denilen özel bir hashing algoritması oluşturmuşlar. Bu sayede hız yüksek, komisyon düşük. 440 milyon toplam kaynağımız var. Az önce söylemedim, bir de halvingimiz var. 2,5 yılda bir yine Bitcoin'deki gibi yarılanma oluyor. Yani madencilerin çıkardığı ödüller yarıya düşüyor. Bu da tabii fiyatı yukarıya doğru baskılıyor. Son yarılanma geçtiğimiz 6 ay içerisinde olmuş. Bir sonraki yarılanma da yaklaşık 2 yıl kadar sonra olacak. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman bu işte Flux için şu anda en önemli olan şeylerden bir tanesi. Flux'ın kendi blockchain yapısını değiştirmesi gerekiyor dedim ya az önce. Diğer blockchain'lerle yarışta geride kalmaması için. Bu o konuda atılmış adımlardan bir tanesi. Flux kendi token'ını uygun gördüğü diğer blockchain'lerde de oluşturuyor ve o token'larla kendi blockchain arasındaki gönder al sisteminin altyapısını hazırlamaya çalışıyor. Gerekirse diğer blockchain'lerde de uygulama hazırlamaya başlayacak. Bu önemli bir adım. Aşağı iniyoruz. Zelcore cüzdanına zaten en son bakacağız. Şu anda oraya tıklamaya gerek yok. Biraz daha aşağı çektiğim zaman en alttaki linklere geliyoruz. Şimdi Burada da her şeyi tıklamayacağım. Çok hızlı bir şekilde açıklamaya çalışacağım. Flux Oasis, Flux ekosistem olarak düşünebilirsiniz. Flux'ın üzerinde çalışan uygulamaları görebiliyorsunuz. Bu dashboard'un içerisinde var, zaten tıklamıyorum. Hemen altında uygulamalar diyor. Bu da dashboard'un içerisinde var, tıklamıyorum. Node'lar diyor. Madenci makineleri kurmak istiyorsanız buraya tıklayabilirsiniz. Tıklamıyorum. Flux'ı tıkladığınız zaman yine yukarıda gördüğümüz Flux blockchain'in temel özelliklerinin olduğu sayfaya yönleniyor. Tıklamıyorum. Paralel mining önemli bir veri. Az önce söylediğim gibi Flux diğer blockchain'ler üzerinde de kendi tokenlarını oluşturduğu için, gönder ağı aktif etmeye çalıştığı için bir yandan da kendi madenciliğini yaparken diğer blockchain'ler üzerindeki tokenlardan da madencilik yapılabilecek bir altyapı oluşturmaya çalışıyor. Bu da ileriye dönük attığı önemli adımlardan bir tanesi. Zelcore uygulamasına en son bakacağız. Dashboard birçok şeyi barındırıyor. En sondan birinci bakacağız buna da. XDAO bildiğimiz DAO altyapısı. Yani siz elinizde tuttuğunuz Flux coinler sayesinde teklifte bulunabiliyorsunuz veya bulunan tekliflere oy verebiliyorsunuz ve Flux projesinin ne yöne doğru gideceğinde sizin de payınız oluyor. Bu da dashboard'un içerisinde var. Az sonra bakacağız. Şimdi Discover'ın altında Flux Labs var. Flux Labs altında Flux blockchain üzerinde Flux ekibinin değil de başka ekiplerin ve grupların geliştirdiği projeleri görebiliyoruz. Burada projeler gerçekten var. Bakın bir tanesini tıkladım. Biliyorsunuz yavaşlayabiliyor. Neyse, buradaki linkler çalışıyor. Siz de bir uygulama hazırlamak istiyorsanız biraz daha aşağı inip Apply'a bastığınız zaman detayları öğrenip uygulamanızı yerleştirebilir hale gelebiliyorsunuz. Şimdi white paper tıklamıyorum. Altında roadmap var. 2022'nin sonuna kadar hazırlanmış bir roadmap var. 2023'ünki henüz hazırlanma aşamasında, ilginizi çekiyorsa bakabilirsiniz. Takıma bakalım. Takım önemli. Şimdi takımdaki arkadaşların hepsini ben araştırdım. Takım gerçek ve takımdaki insanların çoğu Bitcoin ve blockchain piyasasında 6-7 yıldır varlar. Ama takımın içerisinde çok çok ünlü olup da projeyi o ünlüyle ön plana getirebilecek birisi yok. Ama söylediğim gibi teknik altyapı sağlam, geniş bir ekip var ve hepsi gerçek. Ekipten sonra dokümantasyona geliyoruz. Bu dokümantasyon linki anormal bir link. Tıkladığımız zaman aslında bizi API'lere yönlendiriyor. Bizim aslında dokümantasyondan beklentimiz bu değil. Projede bir dokümantasyon linki yok. Bu küçük bir eksi, çok büyük bir eksi değil. Partnerlere bakabiliriz. Explore'a zaten az önce baktık. Explore'un altındaki uygulamalar dashboard'un içerisinde Node yine madenci makineler. Miner kendi ekran kartınızla madencilik yapmak istiyorsanız oraya yönlendiriyor. Buy Flux'a basarsanız da satın alabileceğiniz borsalara yönlendiriyor. Blog'a basarsanız yıllardır düzenli olarak, yoğun olarak blog paylaşımı yapıldığını göreceksiniz. Bu çok büyük bir artı. Projenin ekibi Projeyi de kripto piyasasında yakından takip ediyor ve paylaşımlarını yıllardır düzenli olarak yapıyor. GitHub'a zaten baktık. Resources'ın altında projeyle alakalı logo ve benzeri dosyaları bulabilirsiniz. Kariyerin altında gerçekten iş ilanları var. İlginizi çekiyorsa tıklayıp bakabilirsiniz. Eğer projede bir hata bulursanız haber verip ödül kazanabiliyorsunuz. Hemen altında donate var. Bu da bağış yapmak, bildiğiniz üzere istiyorsanız yapabilirsiniz. Şimdi en son link olan iki linke geliyorum. Birincisi dashboard. Dashboard az önce söylediğim gibi Flux Blockchain üzerindeki önemli bazı verileri görmemizi ve bazı şeylere de müdahale etmemizi yarıyor. Solda bir menümüz var. Menüden aşağı doğru indiğiniz zaman küçük bir Explorer, genel bir izleyiş, altında Flux Blockchain'in şu anda tüketim altında olan kaynakları, yani RAM, bu kadar hard disk ve benzeri veriler var. Haritaya bastığınız zaman dünya üzerinde gerçekten madenciliği yapan noktaların hepsi çıkıyor ve aşağıda da grafiklerini görebiliyorsunuz. Bu şekilde aşağıya doğru tıklarsanız Flux Blockchain hakkındaki birçok veriye ulaşabiliyorsunuz. Buradaki bizim en önemli linklerimizden bir tanesi uygulamalar, global uygulamalar. Şimdi beni en çok heyecanlandıran şey Flux projesiyle alakalı buydu. Araştırmalarımı yaparken böyle bir arayüz olduğunu öğrendim ve hemen geldim buraya. Dedim ki yani Flux Blockchain hem Proof of Work hem de üzerinde dünya kadar uygulama çalışıyorsa bu bizim için çok öncü bir şey olabilir. Ama beklediğim şeyle karşılaşamadım. Burada bazı pürüzler var. Şimdi pürüzler ne? Hemen örnek veriyorum. Burada mesela bir tane Minecraft sunucusu var. Bunu görünce çok heyecanlanabiliyoruz. Ama Minecraft sunucusunun linkini tıkladığınız zaman karşınıza bir şey açılmıyor. Linkler genel olarak çalışmıyor. Bu Minecraft sunucusu buraya haybeden konmamış. Evet, bir şeyler yapılmaya çalışılmış gerçekten. Ama burada yapılan şey gerçekten zaten bu Flux blockchain üzerinde çalışıyor diye bir garanti yok. Flux ekibinin servis olarak sunduğu sunucular üzerinde çalışıyor. Aslında blockchain'in entegrasyonu %100 olarak sağlanmış bir şey değil. Ve ne kadar devam etti bunlar? Neden web siteleri açılmıyor? Bununla ilgili net bir veri bulamadım. Birazcık daha aşağı inerseniz başka oyunlar olduğunu göreceksiniz. Mesela Minecraft'ın başka bir sunucusu var. Valheim oyununun bir sunucusu var. Açılmıyor. Terraria'nın sunucusu var. İşte bunlar da açılmıyor. Ve aynı zamanda bu sayfada uygulamalar olarak yapılmış bu sayfada şöyle şeylere denk gelebiliyorsunuz. Mesela Bitcoin White Paper diyor, tıkladığınız zaman karşınıza Bitcoin'in White Paper'ı çıkıyor. Bu bir uygulama değil. Bitcoin'in White Paper'ı. Atıyorum biraz daha aşağı indiğiniz zaman Bitcoin White Paper'ın sesli okunmuş bir kaydı var.
Bitcoin.
Bu duruyor burada. Bu tip şeyler var. Yani bunların hepsi uygulama değil. Uygulamalı olanların da büyük çoğunluğu aslında çalışmıyor şu anda. Burada büyük bir eksi var projede. Dikkat etmesi gereken bir konu. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman bir de daha var. Az önce bahsettiğimiz error verdi, error verdiğine bakmayın. Aslında çalışıyor bu sayfa normalde.
Elinizde tuttuğunuz Flux'larla teklifte bulabiliyorsunuz. Diğer tekliflere oy verebiliyorsunuz. Eğer geçerse yapıyorlar ve proje o yöne doğru evrilmeye başlıyor. Tekrar uygulamalar sayfasını açalım ve tekrar buraya gelelim. Dashboard ile ilgili göstereceğim şeyler, bunlar da anlatmaya çalışacağım şeyler. Bunlar da şimdi Zelcore'a gelelim. Son linkimiz. Şimdi Zelcore uygulamasını ben indirdim bu video için ve merak ettiğim için. O yüzden normalde diğer projelerdeki uygulamaları çok fazla indirmiyorum ama bu projedeki Zelcore'un yeni çok büyük olduğu için merak edip indirdim. İlk girdiğimiz sayfada Zelcore'un bir premiumu var. Aylık 4 dolar uygulamanın premiumu. İsterseniz onu satın alabiliyorsunuz. İkinci sayfada portfolyo var. Sahip olduğunuz dijital varlıkların hepsini görebildiğiniz bir arayüz. Üçüncü sayfada borsalar var. Burası enteresan bir şey. Gördüğünüz üzere Serum Dex, Binance Dex, KuCoin, FTX borsası, Gate.io borsası, bunları burada kullanabiliyorsunuz bu uygulama aracılığıyla. Peki nasıl oluyor ve ne alaka? Şu şekilde Gate.io Chrome üzerinden giriş yaptıktan sonra kullanıcı ayarlarına girip API key'i alıp getirip buraya API key'inizi yapıştırdığınız zaman bu uygulama o API key'i kullanarak sizin Gate.io üyeliğinizde işlem yapma hakkına sahip oluyor ve bu sayede arayüze girip alım satım yapabiliyorsunuz. Aldığınız zaman cüzdanınızda, portfolyonuzda da bunları görebiliyorsunuz. Gidip başka borsaları da kullanmak istiyorsanız yine bu arayüzden çıkmadan bunları kullanabiliyorsunuz. Burada sadece küçük bir risk var. Gate.io giriş yapıp aldığınız API key'inizi sizden başka kimse görmemesi gerekiyor. Birisine gösterirseniz müdahale edebilir. Aynı zamanda siz o API key'i bu uygulamaya girdiğiniz zaman, şuradaki uyarı da bundan bir parça zaten. Bu uygulamaya girdiğiniz zaman eğer bu bilgisayarınız hacklenirse bir şekilde online veya bir başkası tarafından o API key'e ulaşılabilir ve sizin Gate.io'daki portfolyonuz yönetilebilir. Böyle çok büyük bir risk değil bu ama yine de böyle bir risk var. Bu uygulamanın Zelcore'un üzerinde çeşitli farklı uygulamalar da var. Burada hepsini tek tek anlatmayacağım. Fusion gibi etkili de bir uygulama var. Chain'ler arası DeFi platformu gibi düşünebilirsiniz. Tokenlarınızı, coinlerinizi aktarabiliyorsunuz. En altta da Purchase diye bir linkimiz var. Ülkenizi yazıp herhangi bir fiat currency'yi yazdıktan sonra herhangi bir coin'i buradan yine satın alabiliyorsunuz ve onu portfolyonuzda görebiliyorsunuz. Böyle de Zelcore diye bir uygulamaları var. Şimdi buradaki linklerin hepsinin üzerinden geçtik. Dashboard'a da baktık. Tekrar Flux'ın ana sayfasına gelip son yorumları yapıp kapatmaya çalışalım. Son yorumlara da eksi olan yorumlardan başlayalım. Olumsuz olan şeyden başlıyorum. En büyük olumsuz şey buradaki uygulamalarda çok büyük bir hani show gibi görünen bir şey var ama altında çok fazla bir boşluk var. Bu en büyük eksimiz. İkinci eksimiz bir proof of work oluşumuz ve 4 yıl geçmesine rağmen son 2 yıldır her yerde proof of stake'ler uçuşmaya başlamasına rağmen Ethereum son 1-1,5 yıldır Delegated Proof of sistemine yavaş yavaş geçiyor olmasına rağmen Flux bu konularda büyük bir adım yapmamış ve büyük bir adım atması için de gerçekten büyük ve meşakkatli bir işin altına girmesi gerekiyor. Çünkü Flux'ın sistemi Bitcoin'inkine çok benziyor.
Kendi hashing algoritmlerini yazmış olmalarına rağmen Delegated Proof of Stake'e geçmek için Ethereum'un çektiği çileler gibi çileler çekmeleri gerekiyor. O yüzden aslında dönüşümü de zor olan bir proje. Şimdi artılarına geliyorum. Bu kadar zorluk içerisinde uygulamaların şu an hani Proof of Work'ün üzerine çalışmaması ve değişimin zorluğu içerisinde yine de bu konuda adım atmışlar. Diğer blockchain'ler üzerine tokenlar oluşturup, köprüleri oluşturup, bağı oturtup kendilerinin yetemediği noktada en azından uygun olan blockchain'i kullanırız şeklinde bir adım atmaya çalışmışlar. Yani bu durum kendileri de farkındalar ve bir adım atılmış. Bu pozitif olan şeylerden bir tanesiydi. İkinci büyük pozitif şey, gerçek bir ekip var ve bu gerçek ekibin gerçek sicil kayıtları var ve bu adamların hepsi 6-7 yıldır bu işin içerisindeler ve GitHub'daki paylaşımlar sürekli olarak güncelleniyor. Yani proje boşta değil. Bu da bir artı. Bunlardan daha büyük artı bir halving yarılanma sistemi olması, toplam kaynağın sabit olması, Proof of Work sayesinde merkeziyetsizliğin devam ediyor olması ve grafiğin de konsolidasyonunu bitirmeye yaklaşmış olması. Bu son anlattığım doneler aslında projenin üzerinde hiçbir şey olmasa dahi bu ekip projeyi sürdürmeye devam edip varlığını sürdürmeye devam ettirse yeterli. Yani bir sonraki halvingden sonra grafik zaten tamamen konsolidasyonu tamamlamış olacak. Sirkülasyon miktarı %65-70 gibi rakamlara ulaşmış olacak. Halving'den dolayı yeni çıkan coin miktarı da düşmüş olacak. Ondan sonra karşılaştığı ilk boğada çok büyük sıçrama yapma potansiyeline sahip. Bunlar da artıları. Eksilerin arasında şöyle büyük bir eksi var. Biz bir proje oluşturmak istesek seçeceğimiz blockchain'lerin arasında Flux en sonlarda olan olur. Ama yatırım yapıp bir projenin fiyatının sıçramasını beklemek gibi bir plan olsa Flux en üstteki sıralarda bir yerlerde olur. Böyle bir yapıya sahip. Unutmayın, anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildi. Benim bu proje için söyleyeceklerim bu videoda bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.